Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz. Hem özel günlerinizde hem de günlük kullanabileceğiniz harika bir ferace ile karşınızdayım. Feracemi detaylandıracak olursam ayrobin kumaştır hanımlar. Boydan boya düğmelidir. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bellerinde büzgüsü bulunmaktadır. Büzerek de kullanabilirsiniz. Düğme kenarlarında boncuk şeritlerimiz ve manşetimiz mevcuttur. Şöyle üzerimde duruşunu tekrar göstermek istiyorum sizlere. Çok şık bir üründür. Çok da güzel renk seçenekleriyle sizleri beklemektedir. Feracemizin boy uzunluğu yüz kırk santimdir hanımlar. Bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.